Merhaba arkadaşlar, ben Aslıhan Karakaş, Fırat Üniversitesi Elazığ Organize Bölge Sanayi'de bilgisayar programcılığı 2. sınıfta okuyorum. Kurulma amacı ön lisans düzeyinde ara elemanlar yetiştirmektedir. Yazılım, donanım, grafik ve de genel kültür dersleri görülmektedir. Gördüğümüz dersler donanım, grafik, yazılım ve genel kültür dersleri görmekteyiz. Okulumuzda iki tane laboratuvar bulunmaktadır. Her öğrenciye bir bilgisayar düşmektedir. Laboratuvarlarımızdan biri akıllı laboratuvardır. Okulumuz Elazığ Organize Bölge Sanayisi'nde olduğundan dolayı staj olanakları oldukça yüksektir. Devlet kuruluşları ve özel sektörlerde iş olanakları oldukça fazladır. Üniversitemiz geniş kampüse sahip olduğu için, özellikle ailem burada bulunduğu için üniversiteyi seçmemde önemli bir etkendir. Sürekli açık laboratuvarlarımız bulunmaktadır. Çoğunlukla bunlardan faydalanıyorum. Okulumuzda hocalarımızın düzenlediği seminerlere katılmaktayız. Üniversitemiz en fazla mesleki açıdan gelişimimizi sağladı. Fırat Üniversitesi kapsamlı bir üniversite olduğu için, sosyal ve etkinlikler bakımından geniş olduğu için, bölümümüzde de iş imkanları fazla olduğu için tercih etmelerini öneririm. Sınav öncesi arkadaşlara başarılar dilerim.